T tarafında başlıyoruz. Biz direkt 5 oyuncu Banana tarafındayız. Şansımıza B tarafında yalnızca bir oyuncu var. Yalnız Smoke orayı kapattı. Biz cesur davrandık. Girdik. Şimdi onlar retake oynayacak. Oy, smoke arkası güzel. Utility'den kaybetmişler. Bu bizim için iyi. Şimdi hasarlar çıktı. İlk kill M-Star'dan. Wicadia'dan bir kill geldi. Cyber, Jota derken bir anda 3v1'e kaldı. Twix'i de Jota yakalıyor. Evet, ilk round bizde. Tertemiz bir pistol. Evet, şimdi biz iki, yalnız o çok tehlikeli bir nokta ya. Of. Şimdi biz dağıldık yalnız. Cyber orada. Of. İki tarafından da birer pick aldı ama iki oyuncuyu da yakalamayı başardı. Şimdi Ominik Max 7'la çıkmaya çalıştı ama Jota yakaladı. Bu arada Twix'den de Cyber kill'i çıktı. 3v2. Apartmandaki oyuncu. Daçikev. Daçikev diyelim bakalım. Hayır. Forslamak zorundayız. Bundan sonra 2 Tech 9, bir Deagle olacak. O ne etkili olabilir. Dün çok fazla utility hasarı almıştık. Şimdi bir flash geldi. O AK'yi oynamayalım. Daha çok kill'e oynayalım. Yine birebir bir trade. 2v3. Burada ne oluyor? Ha, Coldzera'daymış o oyuncu. Biz görmedik onu. YK diye görmedi ama şüpheleniyor. Site'de bir oyuncu olduğundan şimdi gördü. Şimdi gördü Coldzera'daki oyuncuyu. Dachiko, onu yakalayacağız. Diğer oyuncunun da short'tan geldiğini duyduk. Yakın olduğunu da biliyoruz. Şimdi bir plant ve 2 ve Jota. Jota. 4 kill birden Jota'dan. Nate. Şimdi çapraz 2 kill. Wicadia ve Trojan'dan. Wicadia site'a da girdi. A site'ı boşalttık. Yalnız C4 T-Base'de ama sıkıntı yok. Yalnızca bir oyuncu kaldı. O da B site'da o Mac'tene M-Star para yaptırmak istiyor. Saniye var. M-Star. Şimdi mid'den bir agresif killer çıkıyor. Yalnızca Trojan. Kill'le yakalandı. B tarafında 4 oyuncu var. Bir oyuncu A'yı fake'lerken onu yakalayalım. Yakalayamadık. Diğer arkadaşından destek geldi orada. O minik Jota'yı yakalıyor. Şimdi Ruins'e giren Mois var. Az canlı. Cyber'da Arch'tan sızdı geliyor. İki oyuncu hala A'da. Onların rotasyonu gelmedi. Şimdi çok güzel bir çapraz. Omni'nin yerini artık tahmin ediyoruz. YK diye ikinci killini de çıkarttı. Site'ı açtı. Dachi Kevlo.
Evet, Twix'i yakalandı. Gürcü sağ açık. Ominik 11 can. Jota toplu oğlum ekoları. Erken olan M-Star oldu. M-Star'ın şu anda ettiği küfürler bir tık aklımda, gözümün önüne geldi. Aman, ters bir peek. Güzel bir flash peek. Bu arada Jota'dan da bir kill çıkmış. Aman aman, Wicadia'dan özür dilerim, A tarafında tek başına ben A'yı fakeleyeceğim derken A side'ı açmış Wicadia. Jota save'e de izin vermedi. Durum 7-1. Yanıcılar güzel. Site'a giriş başladı. Ominik çok fazla hasar aldı ama One Way Smoke oradan fazlaca hasar verdi. Cyber 2'ye 2 takas. Ama Cyber ve Jota'nın canları az. Cyber 19 canda yalnızca. Jota 63 canda. Yavaş yavaş Coffin'e geçiyor. Jota ilk killini çıkarttı. Kav Deagle'la bir deneme A4'ü aldı. Jota'yı yakalamayı başarıyor. Uf, Cyber tokat gibi bir kill. Twix'i Trojan Kav herkesi yakalamayı başardı ama zamanı yok, 8-1. Bir shot ama Nate'den de 53 hasar aldı. Oo, desteği long tarafına geldi derken Ominik az canlı Hamster'ı yakaladı. Twix'i de oradan bir kill çıkarttı. Jota trade aldı ama Kav orada hazır. Yalnızca Wicadia kaldı. Şimdi bir Nate'le canını yarıya düşürecek. Daçikevlo yakalandı. Rolünde Kav yalnız oraya çok net crosslu, kaçırmayacak atışını. Ve ikinci roundlarını almayı başardılar ama bizde ekonomi sağlam, sıkıntı yok. Giriyoruz. Kav orada AWP ile bir oyuncuyu yakaladı ama şimdi aman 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 çok hasar verdi. Her şeyden habersiz Daçikevlo yine kanattan koşusunu yapmaya çalışırken Cyber tarafından yakalandı. Wicadia orada Banana'daki oyuncuyu yakaladı. 3v1 Twix'i Wicadia yakaladı ama Jota çok net bir kill. 9-2.
Ben onu bizim adam sandım. Yemin ediyorum öyle izliyorum ha. Daçi Kevlo'ya bak ya. Çok zaman geçti onlar buraya gelene kadar. O yüzden save'e gidiyorlar. Buradan da bir AK alacaklar. Yani pistollerle başladıkları roundda bir tek Mois'te A1S vardı. O kaldı. Onun yanına iki tane AK alabildiler. Önce mid'in kontrolünü almak isteyeceğiz. Yalnız o arkaya bakalım. Arkaya bakalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun kral orada? <laughs> Vay, vay kediye bakmadan geçti ama. Yani <laughs> Twix'den Trojan kill'i gelmiş. M-Star'da Mois'i yakalamış. Boiler'a bir double nade. Kav Cyber'ın AK mermilerini havada ısırdı. Evet, şimdi A site'e giriyoruz. Pit'teki oyuncuya bakarız. Biri oraya, biri oraya. Wicadia oraya, Cyber buraya. 12-2'ye geliyor. Daçikevlo sol açıktan bu sefer atağa katkısını sağlamış. No scope denemesi Wallbang, Wicadia 35 can ama Cyber orada. Cyber Daçikevlo'yu yakaladı. Daçikevlo'nun ortası yine out. Şimdi bir mid push vardı. Oradan birebir killer çıktı ama Trojan Mois'i yakalarken bir trade de oradan geldi. Wicadia ile Cyber'da eş zamanlı birer kill bulunca ilk yarının son roundunda işler Gürcistan'ın AWP oyuncusu Kava kaldı. O da kala kaldı diye Taha'yı aratmayacak bir kelime esprisi yapayım. Uf, Cyber. Aa, Cyber. Onu vuramadı. Emstar iyi gitti ha son mermin. Kral. 14-2. Jota orada. Üf, Cyber ne yaptın be? O nasıl bir net kardeşim? Cyber devam, bir daha yap. Bir flash pick at. Isırdı.
Çok güzel bir flash pick, YKD'yi tekte yakaladılar. Bir tane daha Abires bulundu. Şimdi biz 3 oyuncu midden geliyoruz ama Twix'i de bir kill çıkarttı. Bu hoş olmadı. İki oyuncular az can. Şimdi ya o mermiyi nasıl çıkarttım be? Daçikevlo kardeşim ne yapıyorsun ya? Oo, Trojan aslında güzel bir pikti ama bir şey çıkmadı. Bu arada Twix'i Daçikevlo'dan birer kill. Ominik ben terörist oyuncusuyum dedi. Wicadia tek başına kaldı. Ay. 14-4. Jota'nın amacı Zeus'lamakta ama bestek yapmıştık. Onlar A'ya girdiler. Full round 14-5 olacak. Sonra bitiririz inşallah artık maçı. Hop bir tane AK. Tertemiz. Hop bir AK gitti. Bu arada biz niye ben telefonuma bakıyordum oradan Alkamus WhatsApp WhatsApp dediği için pataküte bitirmişiz roundu. Jota açılmış bu arada. Oo, iki oyuncu yakalamaya çalışırken ilk atışını kaçırınca Daçikevlo sağ kanattan asistini yaptı. Yalnız orada bir oyuncumuz daha var. Wicadia da bir kill buldu. Ama Daçikevlo bu trade'i de almayı başardı. Cyber'dan bir kill çıkmış. 3 ve 2. Trojan bir kill çıkarttı. Daçikevlo trade guy oldu resmen. Bu roundda şimdi AWP'yi aldı. Bana ne geçti? Emstar'ın 4, Cyber'ın 100 canı var. Derken bir deneme başarısız Emstar'da. Çikevlo'yu vurdu 16-5. Türkiye bu maçın galibi olmayı başardı.